Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaş. Dur söylüyorum. Oğuz. Oğuz bende kastı. Oğuz. Ha. Dur. Nerede? Dur oğlum bir şey oldu. Kastı. Ah. Merhaba. Dur. Oğuz sus. Oğuz. Oğuz sus. Ben merhaba arkadaşlar yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Oğuz'la mini games oynuyoruz. Ölüm Oğuz. Merhaba. Oha. Bir mini games. Ama don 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 don. Ebenesi. Ben ne demem abi? Oğul, oğlum neredesin? Ha. Ha. Oğuz, Oğuz, Oğuz. Yok yok girme. Oğuz girme. Hunger Games oynak. Ya bir denek. Denek oğlum. Oğlum ilk önce sen girmeye çalış, sonra çıkmaya çalış. Evet arkadaşlar. Ben bulmadım ki, bir reklam filmi vardı ya. Yo, Bandicam full var ya, onun reklamında. Arena kaç? Sky Skyblock'ta mıydı? Bu Skyblock mu? Dem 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 dem. Girdim. Ben ben oha. Evet. O seni öldüreyim mi? Oğuz ben öldürdüm. Tamam şaka oğlum. Ben öldürmedim. Ben öldürmedim oğlum valla. Oğlum ben öldürmedim. Oha bir adam öldüm. Ölme Mert. Fuck you. Oğuz öldüm. Dun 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 dun. Evet. Alanı ah Oğuz öldüm. <gasps> Sence? Ah. Vallahi. Oğlum niye bu kadar hızlı şey yapıyoruz? Ee, zıplıyoruz. Dur. A Abi do ne oldu da? Ne oldu? Oğlum niye?
Ne? Oha. Down down down. Abi şimdi ben bir şeyle çekiyorum da senin sesini duymuyorlar. Kulaklıkta da yapıyorum ya. Ha tamam. Hmm. Mikrofon diyor, line in diyor, stereo mix diyor. Hangisine konuşacağım? Kulaklık kula, kul- kulaklık olmasa nasıl şey yapacağız Oğuz? Nasıl konuşacağız seninle? Stereo mu, line in mi? Oğuz. Bir bok. Oğuz bir şey. Oğuz bir şey oluyor. Oğuz bende... Hah. Oğuz ben çok pis kastı. Dur. Oğuz bende yanlış vermiyor falan diyor Minecraft. O ne biçim server bu? Oğuz. Ma Mayna mı? dört dakika.